Bazı kişiler e, mecburen hayatlarında bir narsistle birlikte yaşamak durumunda kalabiliyor. Şimdi bu kişilere çok büyük saygı duyup o kişileri anlıyoruz. Çünkü aile bireylerinden biri narsist olabiliyor. E, evli olduğu kişi, eşi narsist olabiliyor. İşte çocukları oluyor, maddi durumu yeterli olmuyor, kök ailesi kabul etmiyor gibi gibi. Mecburen hayatını bir narsistle geçirmek durumunda olanlara yönelik bu videoyu yapıyorum. Ee, şimdi el mahkum bu kişiyle ben birlikte ömrümün geri kalanını geçireceğim gibi duruyor e, diyebilirsiniz. Ee, peki hani tamam anladık. Ee, bu kişi böyle bir eğilim gösteriyor. Böyle bir durumu var. E, ne yapacağız? Elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz? Şimdi çok fazla e, bu kişileri tanımlamak ve e, bilmek evet gerekiyor ama e, bir noktada kişilerin kendisine de odaklanıp ben nasıl davranmalıyım? Bu kişiyle nasıl bir iletişim halinde olmalıyım? Ee, gibi bir tarafta e, olması gerekiyor bireylerin mutlaka. Çünkü hani şöyle bir tehlikede e, doğuruyor şu durum. E, o narsist zaten o işte kötü kaka böyle e, davranışları bozuk, e, çocukluğu kötü bilmem ne. Yani bu yaftalamaya, yargılamaya, suçlamaya e, hani bir çözüm odaklı olmaz. O taraflara girer bu durum. Bunu çok tasvip etmiyorum. E, o noktada siz değişirseniz, sizin davranış tutumlarınız değişirse aslında birçok kişi de e, buna şahit olduk. Narsist de değişebiliyor. Şimdi değişebiliyor demeyelim, e, evriliyor diyelim, gelişiyor diyelim, farklı yerlere kanalize oluyor, algısı değişiyor diyelim. Tabii insanlar kolay kolay değişmez kişiliği. Ha, o narsist püripak başka biri mi oluyor? Başka bir kişiliğe mi bürünüyor? Hayır. E, aynı eğilimleri, aynı tutumları e, gösterme durumunda oluyor, tetikleniyor. Çünkü çekirdek kök pek değişmiyor. Ama sizin bazı davranış ve tutumlarınız dediğim gibi değişirse e, hem kendi hayatınız rahatlıyor ve kolaylaşıyor, hem de e, narsist de bir yere kadar e, farklı e, şekillerle karşımıza çıkabiliyor. E, şimdi başlayalım, ne yapabilirsiniz? Şimdi her şeyden önce öncelikle yine anlama tarafına geçeceğiz mecburen. Şimdi bu kişinin çocukluğunu, bu narsist kişinin çocukluğunu şöyle bir e, gözümüzün önüne getirebilirsek, ya çok fazla şımartılan, pohpohlanan, dünyayı ayaklarının altına seren ebeveynlere sahip olduğunu öngöreceğiz. Ya da ezilmiş, bükülmüş, bir kenara atılmış, itilmiş, zor bir hayatı olan, pek seçme şansı verilmeyen, demokratik bir ortam yerine e, dikta altında yetişen, hayatta kalmaya çalışan bir kişi olarak düşüneceğiz. Şimdi her iki durumda da e, bu kişiye farklı bir şekilde yaklaşılması gerekiyor. Şimdi eğer bu kişi övülmeye, başarılarının fazlasıyla alkışlanmasına, ön planda tutulmaya, görülmeye, duyulmaya alışkınsa e bunu sizden de bekleyecektir, çocuğundan da bekleyecektir, iş arkadaşından da, patronundan da, arkadaşından da, herkesten bekleyecektir. Şimdi bunu karşılamadığınız zaman siz suçlu, e, bak beni o bu şu övüyor, ben herkesle iyiyim de bir senle geçinemiyorum. Bir sen bana böyle şey yapıyorsun, beni eleştiriyorsun, yeriyorsun, beni yetersiz hissettiriyorsun gibi e, suçlamalarla karşılaşacaksınız ve bu suçlamalar öyle e, orantılı olmayacak, olmuyordur da. E, yani bu şekilde, şimdi buna manipülasyon diyebiliriz tabii ki. Ama narsistin penceresinden, algısından baktığınızda bu manipülasyon değildir. Bu tamamen onun haklı bir argümanıdır. Çünkü ona alışmış. Ona alışmış. Çocukluğundan itibaren e, gelen bir durum. Annesi suyunu ayağına getirmiş. Annesi işte çantasını hazırlamış. Ödevini yapmış. E, bir rahatlıkta, yani o dışarı arkadaşlarıyla oynamaya çıkmış. E, yarın öğretmen ödevleri kontrol ettiğinde annesi e, kendisine laf gelmemesi için, e, tabii burada böyle narsizm eğilimi gösteren bir anne taslağı çiziyorum. E, aman oğluma laf gelmesin, aman kızıma laf gelmesin, aman bana laf gelmesin öğretmenden, telefon gelmesin, şikayet almayalım, mükemmel olalım. Şimdi çocuğun hayatı kolaylaştırıldığı, e, yediği önünde yemediği arkasında, sırtı sıvazlanmış, aman yiğidim sen şöylesinde böylesinde ileride çok büyük adamlar olacaksın da. Şimdi bu şekilde ve biraz da başarılı, başarı odaklı yaklaşılmışsa, ben biraz da diyorum ama e, böyle mükemmeliyetçi, başarı odaklı yaklaşım narsistlerde çok şeydir, beklenmiştir yani bakım verenlerinden. Şimdi bu şekilde yetiştirilen birine siz gelip e, şuralarda hatan var, şuralarda problemlisin, şuralarda bana iyi davranmıyorsun, e, çocuklarla hiç ilgilenmiyorsun, biz, bana işte sevgi sözcükleri kullanmıyorsun dediğiniz zaman bu kişi bunları bir e, tartıp, ölçüp biçmek, ha ya bu işte benim eşim ne diyor, hani ne söylemeye çalışıyor gibi kısımlara hemen atlar. Hemen ne, hangi kısma odaklanır? Eleştirildiğini hisseder. Suçlandığını, yargılandığını hisseder.
Ki kaldı ki geçmişinde özellikle ebeveynlerinden fazlaca bir suçlandıysa, yargılandıysa, günah keçisi ilan edildiyse, e, fikirleri böyle bir değer, değer görmediyse, e, yani şöyle hissettiyse o narsist kişi çocukluğunda, gençliğinde, ya ben konuşuyorum ama sinek vızıltısı gibiyim, hani bir muhatabım yok, kimse beni dinlemiyor ve anlamıyor, e, görülmüyorum, anlaşılmıyorum, sevilmiyorum gibi şeyler çok fazla yüklendiyse bu hisler, e, yani hani sizden de tetiklenecektir. En ufak bir eleştiriniz, en ufak bir eksiğini, gediğini söylemeniz çok büyük bir tepkiyle karşılaşacaktır. Bu onun için, tekrar ediyorum, normaldir. Sizin için orantısız gözükür. Yani ben ne dedim ki şimdi dersiniz, yapıcı bir şekilde yaklaştım, İyiliğimizi istediğim için ben bunu söyledim dersiniz. Hani örneğin bir eşsiniz diyelim, bir evlilik içindesiniz ve eşiniz, narsist eşiniz sizle ilgilenmiyor. E, sizin niyetiniz iyi. Yani yavaş yavaş soğuduğunuzu, uzaklaştığınızı hissediyorsunuz ama bunu istemiyorsunuz. Ve bunu çok güzel bir şekilde tek yolu olan iletişimle e, bildiriyorsunuz. Bak böyle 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 zor, kötü durumlar oluyor. Hani e, duygusal ilişkimize yansıyor, benim suratıma yansıyor, çocuklar da beni öyle görünce falan falan böyle büyütüyorsunuz. Şimdi burada yapıcı bir rolünüz var. Hani bunları değiştir partner, eş. Bunu söylüyorum sana gibi bir mesaj veriyorsunuz orada. Ama eşiniz oradan hani sen yine benim işte beni eleştiriyorsun, beni eksik hissettiriyorsun gibi gibi taraflar. Şimdi oralarda işte geçmişten çok fazla buralara maruz kaldıysa yapmanız gereken en başat şeylerden biri e, dilinize, iletişiminize çok dikkat etmenizdir. Yani bir narsistle sen diliyle konuşulmaz. İlla ki ben dilini kullanacaksınız. E, ve çok naif ve çok e, incelikli yaklaşmanız gerekiyor. Yani zaten karşınızda e, kendini ne kadar güçlü ve özgüvenli gösterse de kırılgan ve hassas, alıngan bir insan var. Şimdi bu kişiyle kolay kolay böyle şey yapamazsınız. E, etkileşimde bulunamazsınız. O yüzden e, diyorum ya, videonun başında da dediğim gibi narsist kişiye evet odaklanalım, onu anlayalım. Nedir, neden olur, niye gelir, nereye gider, hayatı nasıl etkiler, odaklanalım ama şöyle bir ben ne yapıyorum? Ben nasıl yaklaşmalıyım? Benim bir hatam, eksiğim var mı? Zaten bunu e, şimdi tahmin ediyorum ki narsistle birlikte yaşayan kişiler fazlasıyla zaten yapıyor. Kendini sorgulama hali, hatta gereğinden fazla, haddinden fazla. Şimdi hem hiç yapmamak olmaz, hem de haddinden fazla yapmak olmaz. Bunu orantılı bir şekilde ben hayatımı daha kaliteli bir hale getirmek için ne yapabilirim'e evirmek gerekiyor. Yani bu noktada e, sen dilini fark ediyorsanız değiştirin ben dilini. E, ve daha incelikli, tekrar ediyorum. E, Sert bir üslupla, sert bir yaklaşımla narsistle hiçbir şekilde iletişim kuramazsınız. E, zaten iletişimde de büyük problemler yaşıyorsunuzdur. Ya kendini kapatma hali, ya küsme hali, ya cezalandırma hali, ya burnu sürtme hali, ya evi ayırma, evden gitme. Hani birçok zorlukla e, cebelleştiğinizi biliyorum, tahmin ediyorum. Fakat e, ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin hesabı. İşte o videonun başlığı neydi? Hani bir narsistle nasıl yaşarım? Ha, gidemiyorsunuz. O diyardan gidemiyorsunuz. E nasıl deveyi güdeceğiz o zaman? Hmm, hayata bir kere geliyoruz. Çoluğunuz çocuğunuz varsa da işler daha da karmaşıklaşıyor. Kendi ruh haliniz önemli. Aileniz, yakınlarınız, akrabalarınız, komşularınız sizin için üzülebilir. Yani bu işin birçok kısma sirayet etme durumu var. O yüzden e, o deveyi güdecekseniz oralarda biraz böyle bir kendinizi geliştirmeniz gerekebiliyor. Bir narsistle e, nasıl yaşarım, ona nasıl davranırım, e, ondan gelen bazı şeyleri nasıl savuştururum, hangi teknikleri kullanabilirim kısmında e, bir gelişim içinde e, olmak gerekiyor. Şimdi narsisti yetersiz hissettirmemeye çalışın. Suçlamamaya çalışın. Evet, o kendisi suçluyor. Fakat büyük derin bir yarası olduğu için, canı acıdığı için kime saldıracağını bilemiyor. Kendisine faturayı kesemediği için, kendisine pay çıkaramadığı için ben kimin neyini bulsam da oradan onu vursam yapıyor. Bugün e, sizden aldığı bilgileri yarın sizin önünüzde aranız bir bozulduğunda en ufak bir şeyde koymak için pusuda bekliyor. Evet, yani çok zor insanlar. Hani şimdi burada e, na, biraz kendinize odaklanın. Narsistle nasıl yaşanır, nasıl idare edilir, e, siz neler yapmalısınız kısmını konuşurken e, size de fazla yüklenmek istemiyorum. Çünkü hani hakikaten zor. E, ama e, şimdi elimiz kolumuz bağlı da oturmamamız gerekiyor. Bir şeyler yapmalıyız. E, o bir şeyler yapmalıyız kısmı ile ilgili de e, böyle bir video çekme gereği duydum. E, başka neler söyleyebilirim e, kısmında şöyle bir düşünüyorum. Aa, dediğim gibi yetersiz hissettirmeyin, suçlamayın. E, bu taraflara zaten narsist kişi doymuş olabilir, örselenmiş, e, e, başı ezilmiş olabilir, değersiz hissettirilmiş olabilir. Özgüveni, öz saygısı yerle bir, yerle yeksan edilmiş olabilir. E şimdi diyelim ki bu kişi sizi eş olarak seçti. Siz de onu işte başlarda güzeldi, severek evlendiniz gibi gibi. E ama e, yani diğer türlü baştan kaybedersiniz. Yani sen zaten şöylesin, sen bana bunları yapmıyorsun, sen zaten e, en başta bir iyiydin ya da en baştan beri zaten ben hata yaptım, senle birlikte olma. Yani bu o, o zaman boşanmanız, ayrılmanız, partner sevgili ise, nişanlıysanız ayrılmanız, evliyseniz boşanmanız gerekmiyor mu? Değil mi? Hani e, o zaman e, şöyle bir kurban rolünden, kurban zihniyetinden çıkmak gerekiyor. Bir silkelenmek gerekiyor. Bir şöyle üzerimizdeki tozları şöyle bir silkeleyip atmak gerekiyor. Ne yapabilirim?
Bugün kötü, belki dünden daha kötü ama yarını nasıl güzelleştirebilirim? Hani yarın ben kendim için özel, en başta kendiniz için ne yapabilirim? Hani çocuk varsa dahi çocuk için dahi değil bakın. Oksijen maskesi önce kimeydi? Kendimize. Ben yarını nasıl güzelleştirebilirim? Partnerim çok sancılı, çok mağdur, çok böyle şirret bir insan. Çok zorluyor beni. Ama e, ben onu kendi haline bırakamam. Ben onun bana verdiği zararları kabul edemem. Ben bir şeyleri geliştirmem gerekiyor. E, bu şekilde bir mentalite mutlaka arkadaşlar geliştirmemiz gerekiyor. Yapabileceğiniz bir önemli diğer şey ise şu. E, şimdi narsistlerin dedik ya çok derinlerde çok büyük kanayan bir yarası vardır. Bu kuvvetle muhtemel ailelerinden gelebilir. E, eski ilişkilerinden gelebilir ama daha çok tabii ki e, ailedir, kök ailedir. Ve şöyle derin e, inançları olduğunu görüyoruz. Sevilmemeye dair. Yani ben sevilmiyorum. Ee, annesi o sevgiyi vermemiş olabilir. O özellikle koşulsuz sevgiyi vermemiş olabilir. Ve ilişkilerinde çıkarcı olması buralara dayanır. Yani dünyaya karşı bir güvensizliği, insanlar kötüdür, insanlar güvenilmezdir. İşte o yüzden kendisine çok böyle inanır, güvenir. Hani mağdurdur, kimse onu karşılıksız sevmemiştir, herkesin bir çıkarı vardır gibi bir e, düşünce yapısı, algı yapısı geliştirir. Eğer bu kişiyle birlikteyseniz buraların aksini ona kanıtlayabilirsiniz. Yani belki kanıtlayamazsınız ama en azından girişimlerde bulunursanız bir şansınız olur ve o kişinin de bir şansı olabilir. Yani bunu söyleyerek yapamazsınız. Ne bileyim, zorlandığında bir akşam işte işten eve geliyor ve dertli görüyorsunuz. Hani bir dinleyip şöyle bir elinizi omzuna koyup anlat bakalım, bugün bir dertli gördüm seni, nedir konu nedir? Hani ne yapabiliriz? Ya da bir şey yapamasak da seni dinlerim, seni anlarım. Hani birileri sana bir şey yapmış yine belli. Hani bir böyle zor zamanlarında yanındayım. Ee, sen bana öyle davransan da, bana kötü davransan da e, ben karşılıksız sevebiliyorum seni. E, senin inandığın şeylerin tam tersi de mevcut olabilir. Bak ben senin yanındayım her şeye rağmen gibi. E, sevildiğini e, Ufaktan bile düşünse, hani bir domino taşı etkisi gibi bunun gerisi gelebilir. Belki onun içinde bir şefkat, merhamet duygularını kabartabilirsiniz ki biliyoruz ki narsistler bu duyguları çok bastırmıştır. Yani daha gaddardırlar, daha serttirler. Yani ama o merhamet e, diplerde şeydir, gömülüdür. Ben birçok narsist gördüm bugüne kadar, karşıma geldi. E, ve hepsinin neredeyse ortak özelliği olarak böyle derinlerinde bir, e, ya bir çocuk yatıyor ve çok merhametli. Böyle iyilik yapmaya çalışan, kendini sevdirmeye çalışan, kabul edilmeye çalışan bir çocuk o. E, bu tarafları görebilirseniz, o tarafları şefkatle kucaklayabilirseniz, e, hem kendinizin, e, hayatı için güzel bir şey yapmış olursunuz, e, hem bir şans olur bu. Yani, e, oturduğumuz yerden boş beklemekten çok yeğdir ve başarabilirseniz de sonuçları çok güzeldir. Son olarak bir narsistle, e, yaşamak durumundaysanız şunu iyi bilmeniz gerekiyor ki kendinizi maddi manevi güçlendirmeniz gerekiyor. Bu şart. Şimdi maddi bir bağımlılığınız varsa, e, onun size dayattığı tahakkümleri kabul etmek durumundasınız. Yani bir, e, bağımsızlığınızdan ziyade bağımlı olma haliniz, e, mecburen ortaya çıkacak. Manevi anlamda da, e, psikolojik şiddetleri, manipülasyonları, sindirilmeleriniz, e, yani bütün bu psikolojik şiddetlerin altında, e, ne kadar uzun süre kalar, kalırsanız o kadar ezilirsiniz ve kendi benliğinizden uzaklaşır, değersizleşir, kendinizi tanıyamaz, ben böyle eskiden, e, değildim tarzı şeyler hep, e, bir araya gelir ve manevi anlamda da ruhsal anlamda da bir çöküş içine girersiniz ve yine bağımlı olursunuz. Bu noktada, e, manevi anlamda gücünüz yetiyorsa, yani bir destek alın, videolar izleyin, kitaplar okuyun, podcastler dinleyin, boş durmayın, kendinizi donatın, neyin neden olduğunu anlamaya çalışın, psikolojiyle ilgilenin. Daha çok kişisel gelişimden ziyade psikoloji reyonlarından çıkmayın. E, bir bakın. E, çünkü bilmek güçtür, kuvvettir. Yani, e, birçok kişi, e, bu videolar olsun, birçok, e, nokta olsun, e, ben ne yaşadığımı artık biliyorum. Hmm, birçok kişi bunu yaşıyormuş. Ben daha önce hep kendimi suçluyordum, kendimi yargılıyordum. Ya ben neden bir türlü yetemiyorum? Niye bir türlü başaramıyorum? Ya da sınavım, e, zannediyordum, kaderim zannediyordum. E, dedelerimiz, ninelerimiz, anne babalarımız çekmiş, e, ben de çekeceğim zannediyordum gibi. E, bilmediği için, e, o dikkat içeride kalıyordu. E, şimdi baktığı zaman, bir şeyleri anlamlandırdığı zaman kişi bir rahatlama da geliyor. Yani manevi, e, duygusal, ruhsal anlamda bu şekilde bir çaba içine girin. Maddi anlamda da yani illa bir işe girmek gerekmiyor. Evinizin içindeyseniz, ev hanımıysanız, E, bir şeyler üretin. E, Instagram artık her zamankinden daha fazla bir imkan var. Instagram'dan, Facebook'tan satış yapabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde cüzi rakamlara site kurabiliyorsunuz. Reklam pazarlama öğrenin, satış öğrenin, e, bir şeyde el işçiliği geliştirin, bir şeyler üretin ve maddi anlamda da güçlenmeye bakın. Şimdi bunu narsist partner tabii ki istemez. Hani ne iş, ne gereği var, ben yetmiyor muyum gibi aşağılık kompleksleri çıkabilir. Ee, işte çocuklara bak, işte beni ihmal etme, evin işlerini yap, ne yapacaksın gibi böyle bir önünüzü tıkamaya çalışabilir. Kulaklarınızı tıkayın. Partneriniz sizin önünüzü tıkamaya çalışabilir. Siz ona kulaklarınızı tıkayın. Kendinizi mutlak suretle, mutlak suretle güçlendirmeniz gerekiyor. Birçok anne baba işte kızını, e, evlenmesi için damat adayına yollamadan kesinlikle bir altın bilezik, kesinlikle bir güvence iş artık sağlama ihtiyacı zorakiliği hissediyor çevreden gördükçe de. E, bunu, bunu çok iyi anlıyoruz, çok e, güzel değerlendiriyoruz. Olması gereken bir şey. Çünkü e, birine karşı bir şeyiniz varsa, bağlılığınız, mecburiyetiniz varsa e, orada dengeler değişiyor. Yani hayatı paylaşmanız lazım. E, yük gibi hissedebilirsiniz. Bir fazlalık gibi bir, hani anlatabiliyor muyum? E, o, o kısımlar iyi değil. Bir birey olmanız lazım. Siz birey olduğunuz zaman da en başta narsist partneriniz buna tepki gösterebilir. Ama içten içe sizin güçlenmeniz belki onu da keyiflendirir ve e, korkularını yenmesine vesile olabilirsiniz. Çünkü narsist partnerini ne yapıyordu? Yalnızlaştırıyordu. E, izolasyon uyguluyordu. Hani herkesle bağlantını kes, ailenle, arkadaşlarınla, aktivitelerinle bana kal. E, şimdi ilk etapta bu korkuları tetiklenebilir. Ya hani bizim hanım yeni yeni eski köye yeni adet getiriyor. E, para kazanmaya başladı. Ya bir özgüven geldi buna filan. Sancılı dönemler geçirebilirsiniz. Ama oradan sonra işte o maddiyat, o sizin bir böyle hani daha iyi durumda olmanız e, partnerinizi de olgunlaştırabilir. Karşımıza gelen kırk, kırk beş, elli yaşındaki kişilerde, narsistik bireylerde geçmişlerinde, gençliklerinde çok zor dönemler, e, yaşamışlar ama, e, belli bir yaştan sonra dengeler değişiyor arkadaşlar. Yani bunlar, e, sağlanabilir. Bu kısımlar pek konuşulmuyor. Yani siz değişirseniz narsist partner de değişebilir diyelim. E, bu şekilde bu videomuza son verelim.